İskender'in doğal bir iddia ödülü konumuna gelmesi nasıl oldu çok merak ediyorum. Eskiden de İskender, yani biz çocukken de iyi bir yemekti ama sanki İskender'i asıl meşhur eden şey iddialarda sürekli bir ödül olarak ortaya konulması oldu. Yani düşünüyorum, iki kişi iddiaya girdiğinde, özellikle de böyle zıtlaşmışlarsa, yani zıtlaşmanın son noktasına ulaşmışlarsa ödül olarak ne alınacağını, yani ortadaki iddianın ne seviye bir iddia olacağını bilmedikleri zaman İskender yöntemine başvuruyorlar. Bu yöntem güvenli bir yöntem çünkü birincisi uygulanabilitesi çok kolay. Çok kolay bir şekilde birine İskender ısmarlatabilirsiniz. Yüzlerce mekan vardır İskender yapan. İkincisi ne çok ucuz bir şey. Çok ucuz olursa kendinizi iddiaya girme riskini alamaz noktada bulabilirsiniz. Ne de çok pahalı bir şey. İstisnalar dışında tabii. Çünkü çok pahalı olduğu zaman da insan tabii ki <laughs> girmeye çekiniyor. Hem kendi açısından hem de karşıdaki insanın bunu karşılayıp karşılayamayacağı açısından. Bu yüzden İskender kıymetli bir şey. Yani İskender bir pizza değil. Kimse pizzasına iddiaya girmez. İstisnalar kaydı bozmadığı müddetçe. Ama İskender öyle değil. İskender böyle tam olarak ayarlanmış bir şey gibi. Hem şekli, hem lezzeti, hem adı, hem de vaat ettikleriyle tam bir iddiaların aranan yeme özelliği konumunda. Bu açıdan İskender'i bulan insan da veya İskender işiyle uğraşan insanlar da bu tarz iddiaların devamı için ellerinden geleni yapmalılar diye düşünüyorum. Tabii bu iddiaların sonucunda yenilecek İskender'in yeri, tarzı ne olmalı? Bu iddiaya girenleri ilgilendiren bir şey. Ama hani İskender bu ününü nasıl kazandı? Bunun üzerine konuşursak gerçekten bilmiyorum yani. O ilk iddiada ödül olarak İskender'i isteyen insan Bunun kim olduğunu merak ediyorum. Ee, bazı araştırmalarım oldu ama bununla ilgili maalesef maalesef bir çözüme ulaşamadım. Ancak şöyle düşünüyorum. Büyük ihtimalle İskender'in biraz daha Bursa sınırları içerisinden çıkmasıyla biraz daha endüstriyel ve tırnak içinde söyleyeyim fast food'umsu bir yemek olmasıyla başlıyordur diye tahmin ediyorum. Ee, bu ödül işinin kanka kelimesinin bulunduğu dönemle hemen hemen tam olmasa da eş zamanlar olduğu inancındayım. Yani kanka lafı da yokmuş eskiden. Biz o günleri göremedik maalesef. Ama e, bence işte o kanka lafının bulunması sanırım Ruhsar dizisinde oluyor iş gibi bir olayla, yani ilk başta garipsenecek ama sonra hmm, mantıklıymış denilecek bir olayla bulunmuş olması lazım. Hakeza bu insanın e, İskender'e kolay bir erişiminin olmadığını düşünmek de mümkün. Yani evet, İskender endüstriyelleşmeye başladı. Artık halkın seviyesine indi. Yani zaten hep halkın seviyesindeydi ama biraz daha sokakta ya da hani iki durak ötede bulabileceğim bir yemek haline geldi. Genele yayıldı. Ee, ama bunun dışında bir de İstanbul gibi bir metropolde yaşamayan, daha küçük şehirlerde yaşayan bir kitle hala İskender'i ayda yılda bir belki görüyordu. Belki onu bile yapamıyordu. O yüzden hani bana sorarsanız İskender ne böyle bir eli yağda bir eli balda bir insan tarafından ödül olarak söylenmiştir, ne de hiç İskender'i bilmeyen bir tarafından. Böyle arada sırada hani maaşının ilk günü veya bir bahis kazandığı zaman yeme ihtimali olan bir insan tarafından yine bir bahse konu olmuştur diye düşünüyorum. O anki mutluluğunu da tahmin edebiliyorum. Yani karşı tarafın bunu garipseyişi, garipsedikten sonra ilk şokun etkisini attıktan sonra kabul etmesi, bu kabul görmenin o bünyede yarattığı gurur. Bunlar benim için çok kıymetli. Sonuçta şu an çevremize baktığımız zaman yüzlerce, binlerce ve hatta belki de milyonlarca kez iddiaya giriliyor günde. Türkiye'miz için konuşuyorum, ülkemiz için. Ve bu iddiaların emin olun en az yüzde ellisinde, evet en az yüzde ellisinde ödül olarak ortaya sunulan şey İskender. Bu gerçekten muhteşem bir şey ve bunu ilk, ilk bulan adamın veya kadının ellerini öpmek gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi maalesef isimsiz, isimsiz birçok kahraman geçti dünyamızdan. Bazılarına göstermemiz gereken minneti gösterdik, bazılarına gösteremedik. Ama şimdi özellikle bu iddiaların sonucunda sürekli kazanan insanların ayağa kalkmasını ve iddiada bir ödül olarak ilk kez İskender'i ortaya süren kişiyi alkışlamasını istiyorum. Bunu yürekten istiyorum, inanın. Burada laf olsun diye söylediğim hiçbir şey yok. Gerçekten o adamın belki bir heykeli Bursa'da, Ulu Cami'nin olduğu civarlardaki o çarşının merkezi bir konum olmasa bile yan sokaklarından birine yerleştirilebilir. İddiaya giriyormuş gibi bir şekilde. Bu şahıs onurlandırılmalı diye düşünüyorum ve bu heykeli gören insanlar bu işin hikayesini görüp şaşıracaklardır. Aa diyeceklerdir. Evet. Doğru ya. O İskender'i ilk gerçekten bravo falan gibi böyle bir alkış da beraberinde gelebilir. Ben gerçekten bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Buradan herkese çağrımdır bu. Bu konuyu gayri ciddileştirmeye çalışanlar elbette olacak ama bence onlara kulak asmayalım ve İskender ödülünü bulan o ilk isme hak ettiği değeri verelim. Çok konuşuluyor. İskender çok pahalı Bursa'da. Evet, çok pahalı. Ama asla ve asla yabana atılacak bir yiyecek değil. Bugün İskender diye bir yiyecek olmasaydı ve muntazam şekilde, bakın muazzam bir şekilde, bakın büyük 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 hesapların sonucunda İskender'in yemek skalası içerisindeki fiyat konumlandırılması yapılmasa şu an, bakın bu bir iddiadır. Şu an Türkiye'de milyonlarca insan iddiaya giremezdi. Evet, bütün iddialar ödül arayışları içerisinde zebil ziyan olurdu.
Çok şükür bugün İskender var ve insanımız hala birbiriyle iddialaşabiliyor. Bunu yapan insanı yürekten ben kutluyorum. Buradan da hani yaşıyorsa selamlarımı, yaşamıyorsa da rahmet dualarımı iletiyorum. Allah vatana, millete, bizlere, bu coğrafyaya böyle bir hizmeti sunan kişiye hayatı boyunca, bakın hayatı boyunca ve öteki dünyada da hak ettiğine inandığımız o değeri, o güzel nimetleri sunsun inşallah. Kendisinden Allah razı olsun. Bugün, bugün birçok şey değiştiyse belki de o ilk anda değişti. Dediğim gibi rahmetle anıyorum kendisi vefat ettiyse, yaşıyorsa da tanışmayı, elini öpmeyi, onunla kucaklaşmayı, onunla iddiaya girmeyi, onu görmeyi çok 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 isterim. Buradan da kendisine iletiyorum bu dileğimi.